Arkadaşlar selam. Bugün kitap inceleme serimizin ikinci videosundayız. İnceleyeceğimiz kitap Soner Yalçın tarafından yazılan Binbaşı Ersever'in İtirafları. Biraz daha bizim konseptimize ayrı bir kitap olsa da yakın siyasi tarihi incelediği için ben güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum ve sizlere anlatmak istedim. Kitaptan birkaç bölüm seçtim, sayfalar ayırdım ve bunları bugün sizlerle beraber inceleyeceğiz. İlk olarak bahsetmem gerekirse Binbaşı Cem Ersever eski bir kontrgerilla, JITEM'in patronu olarak daha çok tasvir edilir. JITEM dediğimiz oluşumda eskiden jandarmanın doğu köylerinde PKK'ya karşı kurulan bir oluşum ve bu kitapta Ersever biraz da JITEM'in kendi etkisini yitirdiğinden de bahsediyor. Oralara da geleceğiz. Soner Yalçın'ı da tanımıyorsanız kendisi 90'larda çok parlayan bir gazeteci ve Kurtlar Vadisi'nin de konsept danışmanlığını yapmış bir gazeteci. Sonrasında kendi dizilerini de çekti. Bendeki baskı Kırmızı Kedi tarafından yapılan 20. baskı şu şekilde. İlk olarak konuşmalar genel olarak Soner Yalçın, Ersever ve Ersever'in yardımcısı Mustafa Deniz arasında geçiyor. Bir röportaj bağımında, hatta bazen konuyla alakasız olarak günlük hayattan da konuşabiliyorlar. Hatta Ersever barda buluştuklarında arabamı satışam tarzı bir muhabbet de yapılıyor. Dostlar sofrası diyelim. Şu şekilde altını çizdiğim yerler var. Mesela burayı okuyacağım size. Buradaki sohbet Soner Yalçın Güneydoğu'daki gazeteciler ne için öldürüldü hakkında bir soru soruyor. Burada uzun bir açıklama yapıyor tabii ki. Ben oradan kendi işaretlediğim yeri okuyacağım. Neden PKK halk tarafından çıkarılmış bir örgüt değildir? PKK'nın geçmişi bellidir. Başlangıçta arkalarında Bulgar istihbaratı vardı. Suriye istihbaratı vardı. Açık konuşuyorum. Celal Talabani ise PKK'yı BK'ya bizzat yerleştiren adamdır. Cemil Esad'la Hafız Esad'la görüştürmeleri yapmıştır. Talabani KDP'nin o zamanki Beyrut temsilcisidir. Talabaniler bugün bizim Kuzey Irak olarak bildiğimiz Kuzey Irak Kürdistan bölgesel yönetiminde söz sahibi olan bir aile. Burada istihbaratlarda biraz daha değiniliyor. Çünkü PKK'ya o zaman verilen istihbaratların hem CIA hem Bulgar hem de Suriye El Muhaberat tarafından verildiği, hatta Mossad tarafından verildiği de söyleniyor. Tabii ki bunlar iddiadan öteye çok geçeceğini sanmıyorum. Ardından Ersever'in İslamiyet'le alakalı bir bölümü var. Ancak bunu rahatlıkla ifade edebilirim. Ben Türk milletinden peygamber çıkmadığını seviniyorum. Çünkü Tanrı peygamberlerin nizamdan çıkmış, yolundan çıkmış, kokuşmuş insan topluluklarına göndermiştir ve tüm peygamberler Arap'tır. Bütün peygamberler Orta Doğu'da Sami ırktan çıkmıştır. Bu Ersever'in düşüncesidir. Ben altını çizmiştim. Bu kitabın özellikleri olarak biraz da o dönemki siyasetin, o dönemki durumu, terörle mücadeleyi anlamak için okuyabilirsiniz. Okumanız zorunlu mudur? Değildir. Ben sadece sevdiğim kitapları öneriyorum bu seride. Sevdiğim kitapları inceliyorum. Okuduğum kitapları inceliyorum. İlla kanal <laughs> konseptiyle alakalı olacak diye de bir şey yok. Bu kitabın birkaç özelliği de aslında biraz da o dönemki faili meçhul cinayetleri. Çünkü bu işin başında JITEM var ve JITEM'den en büyük adamlardan biriyle yapılıyor bu röportaj. Dönemin adamlarından Yeşil'le alakalı da konuşmaları burada yapılıyor. O konu hakkında da Ersever'in birçok yorumu var. Hani kendisini artık öldürülmeye geldiğini de anlıyor. Ve bununla alakalı Briefingler tabii ki veriyor. Ardından PKK'dan birkaç ismi açıklıyor. Mesela bunlardan biri General Zinnar, Mardin ve Batman bölge sorumlusu. 1990 yılında İstanbul sorumluluğuna atandı. Burada Diyarbakır Cezaevi Komutan Yardımcısı Binbaşı Esat Oktay Yıldıran'ı öldürdü. Esat Oktay'ı tanıyorsanız kendisi yüzbaşı tabii ki o zamanlar ve Diyarbakır cezaevini yönetiyor. Yönetiyor değil de iç güvenlik sorumlusu diyelim. Araştırırsanız tabii ki o kitaplarda daha iyi olur. Ben tarih kitaplarından ziyade araştırma kitaplarını da çok seviyorum. O yüzden Soner Yalçın'ın çoğu kitabı bende var. Soner Yalçın'ı da bu konuda beğeniyorum. O yüzden sizin de ilginizi çekerse bu tarz kitaplar Soner Yalçın'ın kitaplarını okuyabilirsiniz. Soner Yalçın Ersever'le son telefon konuşması kısmında Yeşil Kod adıyla tanıdıkları Ahmet Demir, Mehmet Yazıcıoğulları Zinnar Kod adıyla Alaaddin Kanat, Çerkez Ethem Kod adıyla Yusuf Geyik, Salman Kod adıyla Adil Timurtaş, Adem Yakın, Ayhan Öztürk gibi bu isimlerin patronu Jitem Komutanı Ahmet Cem Ersever'di. Burada açık bir Jitem kadrosu var. Tabii ki bundan daha fazla insan olabilir. Burada kitapta verilen kısım sadece bu. 9. bölüm Ersever kayboluyor. Burada İbrahim Telemen olayıyla alakalı altını çizdiğim bir durum var. Kurtlar Vadisi'ni izlediyseniz İbrahim Telemen biraz daha oradaki Şevko'nun tasviri. Gazeteci haber verdiğinde hastanede buluşmak istiyorlar ve hastanede geldiğinde o dönemki Uğur Mumcu hastaneye geldiğinde İbrahim Telemen hastanenin camından atlıyor. Kitabın devamında Ersever aslında öldürüleceğini biliyor. Hani kendisinin için bir tim çıkarıldığını biliyor. Yeşil'in bu timin başında olduğunu düşünüyor ve Soner Yalçın'a diyor ki onlar bildikleri yerde dev, bilmedikleri yerde cüce olurlar. Yani burasının kendi bölgesi olduğunu düşünüyor ve ona bir şey yapamayacaklarını düşünüyor ki bugün Ersever cinayetine baktığımızda Yeşil biraz daha bu konuda ön planda. Bu cinayeti Yeşil tarafından yapıldığı düşünülüyor. Ama Yeşil tabii ki söylenenlerin aksine tek bir kişi olmadığı da, birçok kişiden oluşan bir grup olduğu da düşünülüyor. Ben tabii ki bunları bilmiyorum. Hani ben sonuçta derin devletin bir ajanı değilim yani. Olayların devamında artık bir ofiste değil de bir tık daha bir barda buluşmaya başlıyorlar. Biraz daha dediğim gibi işte arabamı satacağım muhabbet dönüyor. Biraz daha yakın sohbetler dönüyor. Ardından Ersever yurt dışına kaçmaktan bahsediyor ve bir süre sonra kendisine ulaşamamaya başlıyorlar. Arıyorlar, telefonları açılmıyor, buluşamıyorlar. Ersever'in öldüğü haberi bir yerden sonra yayılıyor. Soner Yalçın da şu şekilde düşünüyor. Hani kaçmak için bir asparagas bir haber uyduruldu. Ardından kanlı kimliği gelince ve Aydınlık Gazetesi aranıp Ersever öldü, sıra Soner'de dendiğinde aslında sıranın kendisinde olduğunu anlıyor. Sayfa 207'de Binbaşı Ersever'in kurmak istediği bir örgüt olarak bahsediyorlar. TİT ve KAP olarak Kemalist Asker Polis adıyla kurmaya çalıştıkları bir örgütten bahsediliyor. Tabii ki bunlar kurulamamış. Kurulsa çok farklı şeyler olur muydu bilmiyorum ama büyük ihtimal sonu JITEM gibi sonuçlanabilirdi. Bu örgütler kurulamamış. Sayfanın devamında 10. bölüm, yaklaşık galiba 10 veya Evet, 10 bölümden oluşuyor. Tetikçinin kim olduğu tartışılıyor. Tabii ki bu konuda kesin bir kanı yok kim olduğundan. Çünkü Ersever bile kendi işlerindeki çatışma diyor bunun hakkında. Dediğim gibi Yeşil ismi çok düşünüyor. Onun dışında bir isim duymadım ben. Araştırma yapmıştım Ersever'le alakalı. Kitapta da okuduğumda ben bunun hakkında çok bir şey görmedim. Kitabın içeriğinde jitem faaliyetlerinde yapılan Güneydoğu'daki uyuşturucu kaçakçılığı anlatılıyor. Çok güzel bir Soner Yalçın kitabı. Ben kesinlikle okunmasını tavsiye ediyorum. Kitabın içeriğinde hem faili meçhul cinayetler hem Yeşil, bu konuda çok detaylı araştırmalar var. Eğer o dönemin şartlarını, durumlarını, terörle mücadele durumunu merak ediyorsanız bu kitabı kesinlikle okuyabilirsiniz. Çok güzel bir araştırma, gazetecilik bir örneği. Ben o yüzden bu kitabı öneriyorum. Anlam Çizgisi ekibi olarak hepimiz öneriyoruz. Bugün dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.